Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler hocam. Bugün yumurtalık kanseri konuşacağız. Özellikle de yumurtalık kanseri cerrahisinde son yıllarda kat edilen teknolojik gelişmelerden konuşacağız. Son yıllarda ne gibi gelişmeler oldu da yumurtalık kanseri ameliyatında başarı oranları bu kadar arttı?
Bundan yaklaşık 100 yıl önce, hatta 120 yıl önce 1900'lü yıllarda yumurtalık kanseri tanısı konmuş bir kadının ortalama yaşam beklentisi 6 aydı. Günümüzde artık yumurtalık kanseri tanısı konmuş bir hastanın ortalama ömrü 10-15'li yıllarla ölçülüyor. Yani biliyorsunuz kanser hastalıklarında 5 yıllık survey'den bahsederiz. Yani 5 yıllık sağ kalım oranı, işte 1 yıllık sağ kalım oranı gibi. Biz birçok hastada artık 10 yıl, 15 yıl, 20. yıla ulaşmış yumurtalık kanseri hastası olan kişilerin takiplerini yapmaktayız. Peki neden yaklaşık 120 yıl önce yumurtalık kanseri tanısı konan hastaların ömrü 6 aydı? Bunun tabii birçok sebebi var. Bunların başında cerrahinin gelişmesi geliyor. Özellikle cerrahide anestezi tekniklerinin gelişmesi. Bununla birlikte ameliyat sırasında kullandığımız ekipmanların teknolojiye paralel olarak gelişmesi ve cerrahi tekniklerimizin ilerlemesiyle günümüzde artık anatomik olarak bir tümörün çıkartılamayacağı veya ulaşamayacağımız bir bölge kalmadı. Çünkü daha öncesinde yaklaşık 100-120 yıl önce anestezi yetersiz olduğu için ameliyatlar daha kapsamlı yapılamıyordu. Bununla birlikte anatomi bilgimiz de yetersiz olduğu için ve cerrahi ekipman da yetersiz olduğu için sadece temel kitlenin çıkartılması şeklinde ameliyatlar yapıldığından ameliyatların çoğunun başarısı oldukça düşüktü. Bununla birlikte 1940'lı yıllara geldiğimizde artık kemoterapi süreci başlamaya başladı. Dünyada ilk bulunan kemoterapi ilaçlarından bir tanesi platin bazlı sisplatin adı verilen bir kemoterapi ajanıdır ve günümüzde hala yumurtalık kanserlerinin tedavisinde temel kemoterapi ajanı olarak kullanılmaktadır. Sisplatin yanlış bilmiyorsam 1945'li yıllarda bulundu ve bulan kişi Nobel ödülü aldı. Yani bu kadar önemli bir buluş ve yaklaşık 80 yıl boyunca da günümüze kadar etkin bir şekilde sisplatin tedavide kullanılıyor. 1940'lı yıllara geldiğimizde 1900'lü yıllarda 6 ay olan ortalama ömür yaklaşık 24 aya çıktı. Yani bu sisplatinin bulunmuş olması hastaların ömrünü uzatan bir durum. Yani kemoterapinin etkinliği bu kadar yüksek. 1990'lı yıllara geldiğimizde artık yumurtalık kanserinde sitoredüktif cerrahi dediğimiz bütün tümörün vücuttan temizlenmesi, lenf nodlarının temizlenmesi, karın iç zarının tamamen çıkartılması, gerekirse diyaframın altının temizlenmesi, karaciğer rezeksiyonları, bağırsak rezeksiyonları, dalak veya vücudun başka herhangi bir yerinde yumurtalık kanserine bağlı metastaz varsa bunların çıkartılma konsepti oluştu. Ve bununla birlikte de sıcak kemoterapi adını verdiğimiz ameliyat sırasında uygulanan yeni bir kemoterapi yönteminin de eklenmesiyle artık hastalarda ortalama ömür 24 aydan 5-6 yıllara kadar ulaştı. Günümüzde 2020 yıllara geldiğimizde artık kullandığımız cerrahi aletler 20 yıl öncesine göre daha gelişmiş. Anestezi ilaçları daha etkili. Kullandığımız antibiyotikler Kullandığımız çeşitli kan ürünleri daha iyi hazırlandığı için ve daha az enfeksiyonla karşılaştığımız için artık çok daha geniş kapsamlı ameliyatları, hatta çok büyük ameliyatları kapalı ameliyatlarla artık kocaman karında kesiler yapmak yerine laparoskopik ya da robotik cerrahi yöntemlerle yapabilmemizden dolayı hastaların ortalama ömür beklentisi daha da ilerledi. Günümüzde artık immünoterapi adını verdiğimiz tümör hücrelerine spesifik çok farklı ilaç gruplarının uygulanmasıyla, hatta toplumumuzda buna akıllı ilaç olarak tanımlanıyor. Günümüzde artık over kanserlerinde çok etkili bir şekilde tedavi imkanı sağlanmaktadır. Yumurtalık kanserlerinin tedavisinde başarıyı etkileyen en önemli basamak cerrahi tedavidir. Cerrahi tedavi ne kadar başarılıysa bunun akabinde uygulanacak olan kemoterapi ve immünoterapi süreçleri daha etkili bir şekilde gerçekleşebilecektir. Çünkü vücutta ne kadar az tümör kalırsa bu ilaçlar o kadar etkili olmaktadır. Bu nedenle etkin bir cerrahi sayesinde günümüzde over kanseri artık ölümcül bir hastalık olmaktan çıkmıştır.
Hocam şöyle bir durum var. Her ne kadar konuştuk, ilerlemelerden bahsettik ama bazı hastalara hala ameliyat edilemeyecekleri söyleniyor. Hastalığınız fazla ileride, siz ameliyat edilemezsiniz gibi şeyler söyleniyor. Bu doğru mu, yoksa günümüzde artık çoğu yumurtalık kanseri hastası ameliyat edilebilir mi?
Öncelikle bir hastanın cerrahi tedaviden fayda görüp görmeyeceğinin objektif bir şekilde değerlendirilmesi gerekir. Yani bizim ameliyatlarımızda o tümörün tamamen çıkartılması önemli bir konu. Bununla birlikte hastanın bu gerçekleştirilecek olan ameliyatı tolere edip edemeyeceği, anestezi şartlarında hastada bir problem olup olmayacağı veya eşlik eden farklı rahatsızlıkları varsa bu hastamızın, örneğin kalp problemleri olabilir, çeşitli endokrin problemleri olabilir, örneğin ileri boyutta kontrolsüz diyabeti olabilir, kontrolsüz bir hipertansiyon problemi veya çok daha farklı metabolik problemler olabilir. Bu nedenle cerrahi tedavide hastanın bireysel olarak ameliyatı yapacak doktor tarafından net bir şekilde değerlendirilmesi ve objektif karar verilmesi gerekir. Burada önemli olan hastadaki tümörün çıkartılıp çıkartılmayacağı ve cerrahi tecrübenin bunu mümkün kılıp kılmayacağının değerlendirilmesi. Artık özellikle bu çok ileri evre yumurtalık kanserlerinde biz tamamen tümörü çıkartabildiğimiz gibi hastanın daha az ağrı duymasını sağlayacak, ömrünü uzatacak, daha fazla hayat konforu sağlayacak palyatif cerrahi tedaviler de uygulayabilmekteyiz. Yani gerçekten çok ileri boyuta gelmiş, tamamen tümörün çıkartılamadığı uzak metastazları olan, örneğin akciğere metastaz yapmış, beyne metastaz yapmış veya karaciğerin büyük bir kısmını kapsamış hastalarda çeşitli problemlerin daha az yaşanması için, örneğin bağırsakların tıkanmasını önlemek için veya karın içerisindeki çok büyük kitlelerin vermiş olduğu rahatsızlıkların düzeltilmesi için tamamen tümör çıkartılmasa bile palyatif cerrahilerle hastanın hayat kalitesini artırabiliyoruz. Buradaki amaç bireyden bireye, hastadan hastaya değişmekte. Eğer mümkünse cerrahi riskleri alıp tüm tümörün çıkartılması hastanın lehine olacak bir süreçtir. Ancak bu teknik olarak mümkün olsa bile hastanın mevcut durumu buna engel oluyorsa bu sefer de palyatif tedaviler, yani kısmi rahatlatıcı tedavilerle hastaları hem hayat kalitesini artırmak hem de ömrünü uzatmak mümkün. Yumurtalık kanserinin tedavisinde en önemli konu tümörün komple tamamen çıkartılabilmesi. Eğer biz bunu gerçekleştirirsek hasta bunun sonucunu hayat kalitesinin artması ve ömrünün uzaması olarak görmekte.
Hocam, az önce kemoterapiden bahsettiniz, özellikle de sıcak kemoterapiden bahsettiniz. Kemoterapi cerrahiden sonra uygulanan destekleyici bir tedavi benim anladığım kadarıyla. Sıcak kemoterapinin bir yumurtalık kanseri hastası için avantajları ve faydaları nelerdir hocam?
Kemoterapi dediğimiz bizim ilaç tedavisi aslında. Özellikle sitotoksik dediğimiz, yani hücreleri öldüren çeşitli ilaçlar var. Bunların başında sisplatin adını verdiğimiz platinyum bazlı veya bunun çok daha farklı formları var. Bu ilaçlar geliyor. Bunun dışında çok daha farklı grup ilaçlar kemoterapi sürecinde kullanılabiliyor. Fakat bizim bu kemoterapi sürecini ne zaman uyguladığımız önemli bir konu. Bazı durumlarda hastayı ameliyat etmeden önce kemoterapi uyguluyoruz. Bazı durumlarda hastayı doğrudan ameliyat edip ameliyat sonrasında kemoterapiye başlıyoruz. Ama her iki durum için de biz ameliyat sırasında hastaya sıcak kemoterapi adı verilen, hipertermik intraperitoneal kemoterapi adını verdiğimiz bir tedaviyi eklediğimizde eğer etkin bir cerrahi yapılmışsa, yani tüm tümör dokuları çıkartılmışsa biz sıcak kemoterapiyi de ameliyata ayrı bir prosedür olarak eklediğimizde hastanın mevcut rahatsızlığı daha geç, ileri zamanlarda nüksediyor ya da nüksetmiyor. Sıcak kemoterapi uyguladığımızda ameliyat sırasında tüm tümör dokusunu çıkardıktan sonra ısıtılmış bir sıvının karın içerisinde çeşitli cihazlarla dolaştırılmasıyla yaptığımız ameliyatın etkinliği artıyor. Yani gözümüzle göremediğimiz sınırlar var biliyorsunuz. Örneğin 1 milimetrelik bir tümör hücresini biz gözümüzle görebilirken bundan daha küçük hücreleri ne yazık ki gözle görmemiz veya çeşitli aletlerle görmemiz mümkün değil. İşte bu ısıtılmış kemoterapi sayesinde sıcak kemoterapi veya HIPEC, HIPEC, hipertermik intraperitoneal kemoterapi dediğimiz yöntemle gözümüzle göremediğimiz çok küçük tümör parçalarının da ortadan kalkması sağlanıyor. Ve bunun sonucunda da ameliyatın etkinliği artıyor. Tabii ki bu her hastaya uygulanabilir mi veya bazı hastalara uygulanabilir mi? Bunu ameliyat öncesinden değerlendirip hastanın mevcut durumuna göre cerrahisine ekleyip eklememe kararı cerrahın hem tecrübesine hem de tercihine bağlı bir durum olarak değerlendirmek gerekiyor. Ama etkin bir cerrahi tedavi sonrasında uygulanan sıcak kemoterapi hastanın lehine olan bir durum. Hastalığın daha geç nüksetmesini sağlar ve tüm tümör dokusunun vücuttan çıkartılmasını sağlayabilen etkili bir tedavi yöntemi olarak söyleyebiliriz.
Hocam çok teşekkürler verdiğiniz cevaplar için. Gerçekten çok tatmin edici cevaplar olduğuna inanıyorum. Şunu sormak istiyorum size. Yumurtalık kanseri teşhisi almış bir kadına verebileceğiniz en önemli tavsiye nedir?
Yumurtalık kanseri tanısı genelde ileri yaşlarda konan bir rahatsızlık. Özellikle 60'lı yıllardan sonra, 60'lı yaşlardan sonra karşımıza çıkıyor ve hayatın tam düzene girdiği, işte emekli olmuş, çocukları evlenmiş, torunları olmuş, yazlıkta yaşarken birdenbire bu ciddi rahatsızlıkla ne yazık ki karşılaşıyor hastalarımız. Buradan özetle şunu söylemek isterim. Artık günümüzde cerrahi teknikler ve kullandığımız ilaçlar o kadar çok ilerledi ki bundan 100 yıl öncesi durumda değiliz. Yani 100 yıl öncesinde olsaydık gerçekten yumurtalık kanseri tedavisi mümkün olmayan hastalıklar grubundaydı. Ama artık günümüzde biz yumurtalık kanseri nedeniyle tedavi ettiğimiz hastaları yıllarca takip ediyoruz. Hatta bazı hastalar niye kontrole gelip gittiğini bile unutabiliyor. Bu nedenle yumurtalık kanserinin çözümsüz bir hastalık olmadığını bilmek gerekiyor. Evet, kanser ciddi bir rahatsızlık, tüm aileyi etkileyen bir hastalık. Yani sadece bir bireyi etkilemiyor. Çocuklarını etkiliyor, eşini etkiliyor, torunlarını etkiliyor, ebeveynlerini etkiliyor ve bu nedenle kanser hastalığını bir aile hastalığı olarak değerlendirmek gerekiyor ve bu kanser hastasına tüm ailenin yardım etmesi gerekiyor. Yani aile desteğini sağlamak gerekiyor. Aile desteği sağlandıktan sonra uygun bir cerrahi tedavi, uygun bir kemoterapi, onkolojik tedavi, gerekirse immünoterapi, bunlar tamamlandığında hastalarımızın gerçekten bu rahatsızlıktan hızlı bir şekilde kurtulması, uzunca yıllar sağlıklı bir şekilde, problemsiz bir şekilde yaşaması mümkün. Artık günümüzde kanser hastalığı çözümsüz bir hastalık değil. Kronik bir hastalık olarak değerlendirmek gerekiyor. Yani nasıl bir şeker hastası insülin kullanıyor sürekli veya tansiyon hastası sürekli tansiyon ilacı kullanıyor. İşte kanser hastalarında da etkili bir cerrahi tedavi uyguladıktan sonra uygun immünoterapi ve kemoterapi ajanları düzenli olarak kullanıldığında hastalar problemsiz bir şekilde uzunca yıllar yaşayabiliyorlar. Bu nedenle kanser tanısı kondu diye umutsuzluğa kapılmanın hiçbir anlamı yok. Tedavisi olan bir durum. Yeter ki multidisipliner bir şekilde bu hastaya yaklaşılsın. Hastayı mutlu edecek, bu hastalıkla uzunca yıllar yaşamasını sağlayabilecek koşullar elimizde mevcut.
Hocam çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Gerçekten çok değerliler. Umarız ki bu bilgiler ihtiyacı olanlara ulaşır. Videoyu kapatmadan önce son söz olarak ne eklemek istersiniz?
Özellikle kanser tanısı almış olan hastaların gerçekten multidisipliner bir şekilde yaklaşılması ve değerlendirilmesi gerekiyor. Bu da ekip çalışması içerisinde cerrah, medikal onkolog, radyolog, patolog, nükleer tıp uzmanı veya diğer eşlik eden rahatsızlıklar için diğer uzmanlık alanlarının koordinasyonuyla. Örneğin hastanın ağrısı varsa bu konuda deneyimli bir algolog, patoloji sonuçlarının net bir şekilde karar verilebilmesi için onkolojiyle ilgili tecrübesi olan bir patolog ve gerçekten tüm bir süreci yönetecek, koordine edecek ve etkin bir şekilde cerrahi tedavi uygulayacak bir cerrahtan oluşan ekip tedavisi sayesinde onkoloji hastalarında başarı oranları oldukça yükselmekte.
Bu nedenle eğer bir kanser tanısı konduysa gerçekten bu hastaların deneyimli bir ekip tarafından tedavi edilmesi gerekiyor. Bunun için tabii ki dünyanın her yerinde çeşitli merkezler, çeşitli hekimler çalışmakta. Bu nedenle ikinci bir görüş almak çoğu zaman hastanın tedavisinin yönlendirilmesinde ve hastanın kafasında hastalığın durumunun anlaşılmasında objektif bir görüş olmasını sağlayabilir. Bu nedenle kanser tanısı konulduğunda mutlaka ikinci veya üçüncü görüşleri de almakta fayda var diye düşünüyorum.
Buraya kadar izleyen tüm izleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz. Umarız ki bu bilgiler sizler için de faydalı olmuştur. Eğer bu içeriği faydalı bulduysanız bizleri sosyal medya kanallarından, özellikle Instagram ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Herkese sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyoruz.